Arkadaşlar Allah belanı vermesin. Merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte kutu açılımı yapacağız. Ama parça lan. Oyuna girdi bu. <coughs> Hep beraber arkadaşlar ben bir oyundan çıkıp geliyorum. Arkadaşlar bugün inşallah cennetteyizdir. 8 hakkımız var. Bu 8 hakta İnşallah olur. M4 yok ama yine de olsun. Bak bu kostüm çıksın, bu kıyafet. Ya çıkmaz neyse. Var zaten. Var zaten. En çok. Dur geçmeyelim. Kesin geçmeden iyi bir şey çıkar. Bu oyun diyor. Eğer izlemezsen biz de sana bir şey vermeyiz diyor kesin. Bir. Kıyafet benim çıkacak da. Bu kıyafet istemiyorum. Buna geçeceğim. Şapkamız güzel şapka çıktı. Söyleyelim. Aynısını da verme kanki ya. Tamam arkadaşlar. Hakkımız maalesef bitti. Hemencik kostümümüzü giyinip size göstereceğiz. Arkadaşlar böyle yalnız değişiklik var. Sadece bir değil. Üç değişiklik var. Silah, kıyafet, erkek oldum. Bir de kask. Arkadaşlar bu kadar video azdı ama yine de olsun. Eğer bu videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.